Merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün dediğim gibi Payne'i oynuyorum sonunda. Güzel bir şampiyon, ben sevdim. Bir maç oynadım onun öncesinde, gerçekten yüksek hasar olan bir şampiyon. Böyle uzaktan vuruyor. Yeteneklerimizi kullandığımız zaman böyle yakından kılıç formunda hasar bırakabiliyoruz rakiplere. Ben genel olarak sevdim şampiyonu. Şöyle bir fight dönüyor sanırım orada. Geliyorum. Hey, ormanıma girmek he. Alright man, alright. Bak burada görünmez olduk. Ananı avradı, ne oluyor lan? Dalga mı geçiyorsun canım? Şaka mı bu? <laughs> Kamera şakası herhalde. Okey. W full diyeceğim. Adam bir anda çekip bir şeyler oldu, anlama. O kendi skill'i miydi? Bizden biri mi yaptı onu? Aklımı kaybettim orada. Ay, first blood'u verdik ya. Zorlamayacağım. 4 level olursam bir şeyler yapabilirim ama 4 level olana kadar bir şeyler yapmak istemiyorum. Yapamam çünkü. Mesela şu an görünmez oldum. Şuna yüksek bir hasar bırakabiliyorum bu şekilde. Okey, kestik mesela. Güzel şampiyon. Mesela bak görünmez oluyoruz ya. İlk vurduğumuz hedefin arkasına geçiyoruz ve hani atılıyor. Direkt olarak atılıyor. Ve hareket hızı böyle görünmez bir şekilde, hareket hızlı bir şekilde gidiyoruz falan. Ben beğendim şampiyonu. Bak ultisini çok beğendim. Buna girmeyeceğim bu arada. Girmeyeceğim dedikten sonra benim sıfat bu arada ya gerçek. Bizim çocuk niye yardıma gelmedi ki bana ya? Bak kaçıyor bir de. Gelseydi keserdik onu bu arada çok rahat. Girmiyor. Neyse neyse, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şimdi bu adam da orman aldı. Çok fazla bir şey yapamıyorum. Ormanı dönmeye çalışıyorum hızlı bir şekilde de. Neyse, sıkıntı yok. Aa bak bak ultimi gösteriyorum şimdi. Bak ultiyi şöyle bir alana atabiliyoruz. Adamı görmem lazım önce. Adam bence şurada bir... Aynen şurada mesela. Hop şuraya attım mesela. Bu. Bu yani. Belli bir alana hasar vuruyor ve hani direkt olarak yüksek bir hasar vuruyor. Mesela takım savaşlarında falan bayağı güçlü. O olayını bayağı beğendim mesela. Adamlar anlamıyor sizin nereden geldiğinizi. Direkt görünmez oluyorsunuz bir de. Şöyle bir sıkıntısı var. Q yeteneğimizi mesela kullanıyoruz ya, görünmez oluyoruz ama o hasar vurabiliyorlar. Mesela şu arkamdaki şey hasar vurdukları zaman bana da hasar gidiyor. Olayı biraz sıkıntı. Ama yani öbür türlü de çok OP olurdu karakter. Normal bir şey aslında. Ona göre oynamak lazım. Hızlı oynamak lazım. Arkadaşlar int demeyin lütfen. Evet, gayet güzel. Oraya bir ultimi kullanabilirim ya. Bir selam verelim. Tak. Bak birini kestik, diğeri kaçtı mesela. Yüksek hasar çıkartıyor. Yüksek hasar çıkartıyor da işte yeterli oluyor mu o kadarını bilemedim. Takım geri düşerse bir şey yapamayız çünkü.
Tamam ona. Ya ama ya. Ah! Nefret ediyorum ya. Hayır, middeki adam niye bana geliyor ki bak. Nefret ediyorum, nefret ediyorum ya gerçekten. Ha bir de kuleden hasar aldırttı bana. Sakiniz arkadaşlar. Sinirlenmiyoruz, sinirlenmiyoruz, sakin. İkinci yetenek olarak neyi fullleyeceğimden emin olamadım şu an sadece. Okey, onu kestik. Ya W güzel, Q da güzel ama yani. A içinden geçerken de hasar vuruyormuşuz. Güzel. Allah dönsün ormanıma ya, uğraşamayacağım. <laughs> Biliyordum böyle olacak. Keşke ultiyle girsem ikisini de keserdim biliyor musunuz? Ama beklemiyordum. Nereden bileyim ki orada iki kişinin olduğunu. Aa gerçi benim ölümsüzlük şeyim var ha. Onu ben niye kullanmıyorum? Dikkat etmedim ha ona hiç. Aklıma gelmedi. Ha bu char yapıyormuş onu. Ben de diyorum kim yapıyor ya? Ben de diyorum bir char beni trollüyor ama şimdi anladım. Okey. İnanılmaz, gerçekten inanılmaz bir şey ya. Ay. Çalma onu ya lütfen. Kasamadım yani. Oraya bir gideceğim. Şunu kullandım. Ay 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 neyim ben böyle kardeşim, bu çarın prosu falan mıyım ya? Ay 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 ay. Harbi diyorum oynadık ha bu arada, fark ettiniz mi onu? Bak şimdi gideceğim, oraya da gideceğim. Geliyorum kardeşim, geliyorum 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 geliyorum. Yani enemy neyse neyse, dert değil. Burada ejder varmış. Alalım bunu. Olay bu arkadaşlar. Yani ultimizi bu şekilde kullanabiliyoruz. Sonrasında zaten hasar vuruyor. Q'muzu falan kullanıyoruz. Yani combo tamamen. Combo'ya yönelik bir şampiyon. Ben bayağı beğendim ve gerçekten yüksek bir hasar çıkartıyor. Mesela geri düşseniz bile güzel bir şekilde kullanırsanız eğer ki yeteneklerinizi falan iyi bir hasar çıkartıyor. Mesela ben oraya gideceğim şimdi. Sen bana bir görüş ver kardeşim sadece. Yok. Yanlışlıkla attım. <laughs> Sal beni, sal beni, sal beni, sal beni.
Sal beni, sal beni, sal beni. Ah. Lan yetenek niye basamıyorum? <laughs> Ben gider kardeşim. Ben gider. Bir gramda durmam orada bu arada. Ondan sonra ananı avradını. Vallahi geliyor. Lan ondan hasar yiyeceğim, öleceğim ya. Aa! Ben dönüyorum arkadaşlar. Yalnız gördünüz mü oynayışı? Bak ultiyi kullanmadan yaptım ha bunu bir de. Ultiyi kullanmadan ya. Harbi çok güçlü şampiyonmuş bu. Ben harbi bu kadar olduğunu beklemiyordum yani. Bu kadar güçlü olduğunu beklemiyordum. Ya oynaması biraz zor. Fakat hani oynadığınız zaman, düzgün oynadığınız zaman gerçekten güçlü bir şampiyon. Gerçekten beklemiyordum ha. Ben de biraz... Kardeşim ama bu bait dersen orayı var ya mükemmel oynarız seninle bak. Orayı var ya mükemmel oynarız. Oo, ikisini de aldım ama öldük. En güçlü adamlarını öldürdüm bir de. Neyse. Nice try. Nice try. Sıkıntı yok. Güzel. Şimdi arkadaşlar birilerini şakalamamız lazım. Böyle olmayacak. Bak ben güçlüyüm ama takım güçsüz. Bu ne kardeşim? Nasıl bir inti koyma şey bu ya? Adamlar insta int ya. Vallahi diyorum bak. Şuraya bir... Ya kanki ama o... Aa! Nasıl olabiliyor ya? Nasıl ben kitle kontrol diyebiliyorum? Havadayken skill basamadım ya. Of, kaybettik bu oyunu bu arada. Benim ölmemem lazım da. Abi çok güçlü adamlar baksana. 2-3, 3-6, 2-6, 4 tane şafak var takımımda. Ben ne yapabilirim ki? Bak gene gelmiş şafaklar beni bulmuş kardeşim. Nefret ediyorum ya. Gidin kardeşim bot oyunlarına ya. Sizin olayınız bot oyunlarına girmek. Benim takıma niye geliyorsunuz? Hiç hoş değil. Hiç hoş değil.
Your tower has been destroyed.
Şimdi oraya deneyeceğim. Öleceğim direkt ama. Anana var ya böyle çiçekler hazırlayayım. Çiçek buketleri göndereyim. Böyle sevgi dolu mesajlar ileteyim. Çağlardan çağlara öyküler yazılsın, destanlar yazılsın. Oynayacağınız oyununda, sizin gibi takımında elinde, yani çok çok iyisiniz arkadaşlar. Yani söyleyecek söz bulamıyorum. Gerçekten mükemmel. Çok bunu tutuyorum arkadaşlar. Şu anda çok heyecanlıyım. Elimde şu <laughs> ben akıl sağlığımı kaybı. Ver FF'i kardeşim. Helal lan, oynamaya mı karar ver? Sonunda kardeşim ya. Zahmet etmeseydin hiç gerek yok. Gerçekten zahmet etme yani. O Vera nerede o Vera? Bak ölseydim çok sinirli bir insan olurdum şu anda bu arada. <laughs> Harbi diyorum. Muhtemelen telefonu yumruğu geçirmiş olabilirdim. Uf. Oğlum çok zor ya. Bak benim karakterim güçlü. Tamam iyi güzel hoş. Ama tek başıma da oynamayayım yani.
Of, skill basamadım ya. Saçma bir şekilde bekleme süresine giriyor. Kullandırtmıyor skill'lerimi o formdan çıkınca. Okey, okey. Derin bir nefes. Huh. Arkadaşlar az önce talihsiz bir şekilde kaydım kapandı. Yeterli alan yok dedi. 20 MB alan kalmış. Yani bu kadar zor şartlar altında video çekiyorum. Sizlere videoyu beğenin arkadaşlar. Videoyu beğenin. Oğlum ya ben bu oyunu kazanmak istiyorum. Nasıl kazanacağım? Bilgisi olan var mı?
Team has destroyed a tower.
Ha, gireceğim oraya, öleceğim, gireceğim, öleceğim. Yani bir şey yapamam ben oraya. Adamlar burada da değil.
Enemy ultimate.
So hard to play bu arada ya. Ölüp ölüp duruyorlar bir de hala. Ya aynen bak şunu iyi kullandığımız zaman güzel. Mesela adam bizi göremeden tek dedik adam. Hasar da yetmedi mesela. Ama base atmam lazım. Run biri run. Oraya bir ulti koyduk mu oynarız bence.
Has been destroyed.
AFK'miz de var. Nice.
Enemy onslaught. You have defeated an enemy. Double kill.
Ben kaçar ki. Belki kaçmaya da bilirim ki. Yok yok, kaçacağım ki.
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
Oh, skill basamıyorum ya. Cooldown giriyor. Gene bak 5 kişi öldü. Hepsini öldürdüm ben. Tek başıma öldürdüm bütün adamları. Gene bayağı güzel oynadık da işte yetmiyor. Yetmiyor ya. Takımın da bir şeyler yapması lazım. Mesela kes kardeşim onu. Uf, çok zor oyun, çok zor oyun. Ya kardeşim. Kardeşim. Arkadaşlar. Yani bakın bu bir takım oyunu. Böyle oynanmaz bu oyun. Lütfen rica ediyorum.
Your tower has been destroyed.
Beni sal. Beni sal. Allahsız beni sal. Sal. Beni sal. <laughs> Of, kaybettik ya. Ya vallahi yani şurada niye beklersin ki güzel kardeşim? Yani akıl var, mantık var. Yani şurada niye beklersin ki? Of. Yani arkadaşlar elimden gelen her şeyi yaptım da yok bitsin oyun, yoruldum yoruldum, kaybetmek istiyorum ya şu maçı. Harbiden kaybetmek istiyorum şu anda yani. Gerçekten bitsin ya. Yoruldum ya. Her şeyi yaptım, her şeyi yaptım. Hayır bak şöyle bir şey var. Şimdi bak takımımızda tanklar var, tamam mı? Gerçi bunlar kendine ayrı yok da. Şu Kil'Groth mesela tank. Asla ama asla tanklamıyor mesela. Asla tanklamıyor adam. Yani varsa yoksa tek başına. Hiçbir işe yaramıyor. Neden mesela? Hani sebebi ne kardeşim?
An ally has been
Ana fikri var mı tanklamamanın?
You have defeated an enemy.
Mesela yani adam hala bak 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 tipe bak. Full can orada bekliyor. Senin ben var ya böyle. Ay ay. Ultisi falan var mesela, kocaman olan bir şampiyon bu, böyle ölümsüz falan olur. Neyse. Yapacak bir şey yok. Biz de böyleleri buluyor işte. Evet, kaybettik. <laughs> Yapacak bir şey yok. Doğamadım bile yani. Allah arkadaşlar. Yani gerçekten bende bir şey yok. Gördünüz, elimden gelen her şeyi yaptım ama yani adam oynamıyor. Tank yani girecek oraya, adamların agrosunu alacak. Sonra ben AFK de varmış mesela. Terbiyesiz herif. Bir gram saygın yok senin. Reportla kardeşim, reportla. Bir tur daha reportlamak istiyorum hatta. Reportlama şansım varsa. İlkten de reportlamam gerekiyordu. Şunu da bilerek beslemeden. Etkin besleme. Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğen 11.331 altın bak. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenin, abone olun, like atın, zilleri açın, bildirimleri açın. Yani eğlenceler. Yapacak bir şey yok gerçekten. Denedim. Şampiyon en azından oynamış olduk. Mantığını anlamış olduk. Beğendiyseniz eğer ki daha fazla böyle bununla ilgili videolar çekebilirim bu şampiyonla ilgili. Öyle. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.